Dur oğlum dur. Lan dur dur. Çok felaket donuyorum. Dur.
Hocam dalgayı yüzdürüyorsun.
Bak buraya kim geliyormuş biliyor musun? Umut. Neymiş? Çok, çok değerli, çok gizli bir bilgi veriyorum. Şuradaki beyaz kumlar için triko mankenlerini getiriyormuş. Beyaz kum arıyorlarmış resim çekimleri için, işte böyle manken reklam çekimleri için adamları buraya getiriyormuş. Tuğba bilmem kimler falan filan geldiler. Burada burada çatır kütür çatır çatır. Ah!
Al havlu. Burada.
Dur oğlum dur. Ne olacak, dur yapma Allah aşkına.
Cebinden bir para çıkart. Kokla bakayım der bunu. Baba kokmuyor der. Oğlum der, paranın kokusu olmaz. Para gelsin, nereden gelirse gelsin. Fransızlar bu deyimi halen kullanır. Vespasian derler pisuvarlarına aynı zamanda Fransızlar.
Burası nedir? Neresidir? Mühendis olarak babanız mı yapmıştır?
Antik bir kent. Bu arkadaşın adını hemen söyleyeyim size.
Gel.
Kimin oğlu olduğunu söyleyeyim.
Ben öncelik ben oğlu.
Roma'nın Olimpiyat çocuğu. Roma olimpiyatlarına krala baş kaldırmış bir tane futbolcu var.
Sergenos Yalçunos.
Aynen. Sergey Yalçunus.
Sergey Yalçunus. 10 numara oynar.
10 numara oynar.
10 numarası da 10, halı sahada hep 10 numara giyiyor ama. Numaram da 10 amına.
10 numara ayak.
10 numara ayak. Hocam burayı babanız yaptı söyleniyor.
Ahmet sahada çöldürme amına koyayım. Buraya da işenmez ya.
Terbiyesiz, ahlaksız.
Ya çeker misin beni? Beni çeker misin?
Ahlak bekçisi.
Bakın bu önce bu arkadaşı bir al suratını. Bak simasını. Tamam mı? Şimdi dön bana. Bu arkada gördüğünüz evladı. Burada amına koyayım 2000 yıllık şey burası müessese.
Lahit'in işine
Efendime söyleyeyim köprüler, kanallar, mağaralar bilmem neler.
Lahit'e sıçtım.
Amına koyayım geliyor hayatında burada bir kere. Şurada kenarda şeye efendime söyleyeyim tünelin ortasına hocam benim küçük hacetim geldi yapayım yaptım. Ananın öyle bir şey yok ya, köpek
İz bırakmak önemli şimdi hocam.
Hocam necasetten taharet.
misin? Bölgesini işaretliyor lavuk ya.
Şimdi arkadaşlar tarihe iz bırakmak çok önemli bir konu. Nereye tutun oğlum? Tarihe iz bırakmak gerçekten önemli bir konu. Bunu da her kişi beceremeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, bu arada neydi burası? Göbek.
Bir şey söyleyeceğim. Açıkçası mı Berkay?
Kesinlikle açıkçası.
Yakın çekim alalım.
Umut abimle biz Kapadokya'da geziyorduk. Oo.
Acık atıyorum.
Takmış koluna elin adamını orta yerinden çatlatır. Ağzından. Şarkı sözlerini bilmem ki. Sakız şişirip şişirip patlatıyor.
Ağzını şişirip patlatıyor.
Biz böyle mi gördük?
Devamı?
Aha! Ben dünkü dayıya geçiyorum. Haberin var mıydı ben? Ben şuraya da bir göreyim.
Aptal çocuk.
Au! Allah kurtarsın!
Kertenkele var diye mi gitmedin?
Yok ya, orada büyük böyle bir iki başlı kobra vardı. Birazcık şey. Yani bu iklime ait olmadığını bildiğim için.
Hı hı.
Bu coğrafyaya ait olmadığını bildiğim için.
İyi dediniz kralım.
Fazla yanaşma.
Buraları ne kadar sürede yaptınız?
Ya şimdi tersine orospu çocukları giriyorlar buradan amına. Limanın anasını sikiyor.
Evet hocam şurası.
Limana kaç kere biz burada UNESCO tarafından
Hocam kahveniz kalmış orada.
mavi plaj aldık.
Hangi orospu çocuğu koydu bunu?
Sağ.
O tarihi bak çıkmıyor. Görüyor musun?
Latte mi? Anastasia kim ya?
Müzenin kahvesi.
Bak amına koyacağım bu askerlerin. Rus karı atıp duruyor orospu çocukları. Biz burada Romalı karı bulamıyoruz amına. Hatay'da Romalı karıyı getirene kadar iminiz iflahımız sikiliyor.
Aslen biz İtalyan mı oluyoruz şimdi? Romalı.
Tabii efendim.
Biz Hataylıyız ya, öyle şey olur mu ya? Hatay Spor'u bilmiyor musun sen, nasıl desteklemezsin ya?
Rengi neydi? Yeşil, kırmızı, turuncu.
Rengi kırmızı, kırmızı turuncu. Evet.
O ya lan.
Turuncu, turuncu nereden geliyor diye soracaksın.
PES'teki ilk takım forma rengi.
Turuncu nereden geliyor diye soracaksın.
Nereden geliyor hocam?
Bizim sahillerimiz siyah. Normalde kum rengi turuncu olur. Biz de o yüzden kum rengini armamıza taşıyalım istedik. Üstümüze taşıyalım istedik. O yüzden turuncu yaptık. Kırmızı ise nedir?
Kumlar siyah dedin hocam. Niye turuncu?
Kırmızı ise nedir?
Nedir? Kandır. Zaferdir.
Kan değil. Herkes öyle düşünmesi için ibnelik yaptım.
İküsat mı?
Aynen. Herkes öyle yapsın diye ibnelik yaptım. O yüzden. Yoksa
Nar ekşilerimiz var. Turunç reçelleri.
Burayı anlatır mısınız? Burası nedir? Böyle sanki böyle bir baraj mı yapmak istemişsiniz kralım? Kralım. Kralım. Ne oluyor?
ya burayı da böyle hobi bahçesi tarzında düşündük.
Hı hı.
Mimarımıza öyle söyledik yani.
Kar yağdığı zaman burada herhalde şey yapıyor musunuz? Yarış.
Snowboard yapıyoruz ya, sen dalga mı geçiyorsun ya?
Kanal kanal kardeşim kaydırak bu amına.
Ulan adamlar Amerika'dan, Fransız İmparatorluğundan buraya gelmeyen kalmıyor ya. Sen nasıl bilmiyorsun ya?
Cahil kalmışsın sen lan.
Amerika'dan Fransız İmparatorluğu.
Vallahi cahil.
Vay amına yurdun.
Ya tabii canım ya.
Aslan ne yapıyor?
Allah. Instagram'da bir şey paylaşırken üniversiteyi lütfen etiketleyin.
Üniversiteyi etiketliyor, seni etiketliyor, sen paylaşmıyorsun ki.
Oğlum anlamam ki.
Cemal abi paylaşmıyor değil o şeydeki neydi abi?
Şurada hikayeni ekle diyorsun, ben paylaşmıştım. Bas ona.
Abi bir şey söyleyeyim bak, sadece ciddi söylüyorum. Bir sonraki dalışa gelsin. Her iki ayda onu çekelim. Hepsini paylaşmazsa şerefsiz.
Sıra olmasın.
Paspas çekecekler. 3,5 saattir bekletiyorlar. Yazık günah ya.
Paspas mı?
Vallahi Yangın yapsın.
bir şey söyleyeceğim bak.
Bir daha Pegasus'a falan uçmayacağım yani. Böyle terbiyesizlik yok. Müşteri miyiz, köle miyiz belli değil.
Mahkum.
Mahkum. Lan mahkumlara böyle yapıyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? 500 milyon kanka aidat veriyorum. Bir tane uçağa bir sauna bir finamalı bir şey koymuyorlar. Böyle bir şey.
Pilotu çek, pilotu. He. Tamam.
Pilot abi telefonunu ver. Başka
Merhaba. Beni 2 dakika alsana. Video çekiyor takıl.
Evet, şöyle bir ufaktan Uğur'cum. Ne düşünüyorsunuz dalış ve her şey nasıldı? Dönüyoruz artık.
Dalış muazzamdı.
Evet, dalış muazzamdı. It's amazing diyorsun.
Evet, bir dahaki dalışı bekliyoruz dört gözle.
Başka? Bir dahaki dalışı dört gözle teşekkür ediyoruz. Sizi de bir sonraki dalışımıza her türlü bekliyoruz.
Çevir beni.
Buradayız.
Ben bir sonraki dalışı değil, İzmir'deki kampı, bir de bizim İzmir Ulusal toplantısını dört gözle çekiyorum. Bu şu mahlukat da gelecek oraya. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Herkesi bir sonraki dalışa bekliyorum.
Süper.
Eğitimlerle beraber. Eğitim de olacak.
Yeni eğitim varsa.
Yeni eğitim 2 yıldızlarda olacak.
Nefes alamıyorum. Varsa bir şey. Evet, devam edelim. Konuş. Konuş.
Mükemmeldi. Bir dahakine.
Mükemmeldi. ESN kültürle su altını takip etti Instagram'dan.
Aynen öyle.
Cemal abi direkt böyle merhaba nasılsınız? Ben İstanbul Kültür Üniversitesi'nden Cemal Turan.
Ben bunların abisiyim. Ben bunların abisiyim.
Ben bunların abisiyim. Çoraplar dersi. <laughs>
Trafik.
Kollu arabayı uçağa uçak.
Havalimanı içerisinde trafik.
Uçağın geçmesini bekliyoruz sürekli.
Öyle bir trafik var havaalanında.
Böyle olmaz ya. İmamoğlu yüzünden.
Anadolu Jet uçmayan kalmasın.
Yemin ederim şu Pegasus bir daha var ya yanından geçmeyecek.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Şampiyon.
Şampiyonlar sekliyle gitseydik daha hızlı giderdik. Keşan birlikte gitsem daha hızlı giderdik. Adamlar en azından çay kahve bir şey veriyor.
Bana bir şey söyleyeyim.
Allah kurtarsın kardeşim.
Hocam iyi akşamlar. Uygulama var. Kimlikleri görebilir miyim? Oho.
Oy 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 rakılar. Hocam hani bırakmıştın? Sabah diyordun içmiyoruz diyordun. Akşam mı içiyorsun?
Oğlum.
Oy. Om gelmiştir amına koyayım yo. Oy oy oy. Oy amına koyayım ne yoranıyım yo yaranıyım yo. Om yo om.